Neden nöbet sıram geldiğinde beni uyandırmadın anlayamıyorum.
Bay Vallian gerek olmadığını söyledi.
Vallian dün gece burada mıydı?
Sanırım gözünü üstümüzden hiç ayırmıyor.
Ve suyulara.
Deli miyim ben?
Eğer yaşamak istiyorsan dediğimi yapacaksın. Kızılderililer beyaz bile olsa yarım akıllıları öldürmez. Hadi. Uzun zamandır et yemiyorsunuzdur herhalde.
İyi insanlarız.
Bu iş öğretmenlik yapmaya benzemez.
Öyle mi?
Burada uzun yaşamak istiyorsan gözünü dört açacaksın.
Ve böylece kurtulmuş oldular.
Bağırsana McCaskill!
Başları bir daha belaya girmesin diye Mısır'a gitmeleri gerekiyordu. Joseph ölmüştü. Kardeşleri derin bir üzüntü içindeydi. Ben bütün...
Hesapta böyle şeyler yoktu. İçimdeki ses susmak bilmiyor. Ike!
Malama o adamlardan korkmak gerek.
Duncan, her şeyimizi almalarından daha kötü ne olabilir?
En kötü ihtimalle bizi öldürürler.
Ya ölmekten daha kötüsü de var.